Most Valuable Promotions, kısa adıyla MVP olan dövüş şirketi Jake El Gallo, Paul'un 39 yaşındaki eski WBC orta sıklet şampiyonu Julio Cesar Chavez Jr.'la 29 Haziran Pazar sabahı ringe çıkacağını açıkladı. ABD'nin Kaliforniya eyaletine bağlı Anaheim'da bulunan Honda Center'da yapılacak maç için geri sayım başladı. Paul ve Chavez Jr. arasındaki karşılaşma 3 dakikalık roundlardan oluşan 10 roundluk bir maç olacak. Jake Paul yaptığı açıklamada 5 yıl önce tek bir amatör dövüşten sonra profesyonel olarak ilk maçım için ringe çıktım ve o zamandan beri her dövüşüm dünya şampiyonu olma yolunda bir adım oldu. Gezegendeki en kötü adam Mike Tyson'ı yendim ve şimdi dolandırıcı Canelo'nun knockout edemediği eski bir şampiyonla karşılaşacağım. Chavez Jr. Meksikalı ancak ben El Gallo de Dorado'luyum. Büyük Meksika dövüşçülerinin iradesine ve yüreğine sahibim. Julio Cesar Chavez Jr. ise yapılan anlaşma sonrası hayatımda her şeyin doğru yerde olduğunu ve zihinsel ve fiziksel olarak neler yapabileceğimi göstereceğim. Kendimi 10 yaş gençleşmiş hissediyorum. İkinci olarak benimle dövüşme riskini aldığı için Jake Paul'u tebrik ediyorum. Sorunlu çocuk Haziran'da büyük bir sorun yaşayacak. Umarım onu yendiğimde insanlar bu galibiyeti hafife almazlar. Aynı gece WBA WBO hafif sıklet şampiyonu Gilberto Zurdo Ramirez'le eski WBA ve IBF hafif sıklet şampiyonu Yuniel Dorticos da kozlarını paylaşacak. Maçlar DAZN dijital platformundan canlı yayınlanacak.